Çağırmak için anahtarı aramayın, ananı ananı başının üstüne atayım. Ya tutmadı.
Dedi ki Fenerbahçe'yi tutun. Fenerbahçe için like atın, beğeni atın dedi. Kalp atın dedi. Kızım koyu bir Fenerbahçe. Öyle yani 4 yaşında ama Fenerbahçe maçlarını söyleyen bir kız. Yani öyle sırf ağzından Fenerbahçe demiyor. Gerçekten gönülden Fenerbahçe'yi destekliyor. İnşallah nasip olursa kızımla bir gün Fenerbahçe maçına gitmeyi düşünüyoruz ileride.
Baba dedim saç tahtası oldu.
Daha çok var.
Göstereyim misin? Bu da ama.
Evet arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum.
Bu da benimki.
Kimlerden ve en son şeyi de konuşabiliriz arkadaşlar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Bu Fenerbahçe Trabzon maçında yaşanan olaylar için neler söylüyorsunuz? Düşünceleriniz nelerdir?
Sonra arkadaşlar.
Yaşanmaması gereken şeyler yaşandı. Hiç hoş olmayan şeylerle